Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Hepinize selamlar, iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul haftanın kapanış gününde 5.15 gibi bir değer kazandı. Bugün borsa açısından oldukça güzel ve iyi bir gündü. Özellikle SPK'nın ve Borsa İstanbul'un almış olduğu iki kararla birlikte endeksin olumlu etkilendiğini görebiliyoruz. 17.41'de yayınlanan bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret Anonim Şirketi'nin özel durum açıklaması. Evet, Girişim Elektrik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi ihale sonucu bildirimi Europower Enerji Anonim Şirketi. Yapılan açıklama güncelleme mi? Evet. Düzeltme mi? Hayır. Konuya ilişkin daha önce yapılan açıklamanın tarihi 1. ayın 19 2023. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır diyor. 1. ayın 19 2023 tarihinde kamu aydınlatma platformuna yapmış olduğumuz bildirimde şirketimiz yüzde bağlı ortaklığı Europower Enerji ve Otomasyon Teknoloji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin TİH Genel Müdürlüğü tarafından 1. ayın 19 2023 tarihinde gerçekleştirilen 2022-136 33 18 ihale kayıt numaralı İTM 429 referanslı 154 kW Çorlu TM yenileme yapım işi konulu ihaleye katıldığını ve en avantajlı fiyat verilerek ihalede bir olduğunu bildirilmişti. Türkiye Elektrik İletişim Anonim Şirketi İhale Komisyonu işin Europower Enerji ve Otomasyon Teknoloji Sanayi Ticaret Anonim Şirketi uhdesinde kaldığına dair kesinleşen karar 3. ayın X 2023 tarihinde bildirmiştir. İşin bedeli KDV hariç 112 milyon 619 milyon 90 TL'dir. Türk lirasıdır. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgilerine sunarız. Saygılarımızla diyor arkadaşlar. GESAN Girişim Elektrik yeni bir iş anlaşmasının sonucunu sizlere bildiriyor. 112 milyon 619 bin liralık anlaşma böylece gerçekleşmiş oluyor. Evet dostlar, şimdi bakalım isterseniz bir GESAN bunu 17.41'de açıklamış. Borsa İstanbul'da enerji ve elektrik şirketleri biraz zor günler geçiriyor. GESAN'da yani Girişim Elektrik'te bugün ve son bir haftaki performansı nasıl bir görelim. Evet, GESAN Borsa İstanbul'un 5.20 değer kazandığı bir günde arkadaşlar 1.80 değer kazanmış. Şurası görüyorsunuz, KAP bildirisinin açıklandığı anda bir yukarıya doğru yükseliş var, ivme var. 232 lira 20 kuruş hisse. 5 günlük durumuna baktığımızda ise %1.65 negatiflik var. Son bir ayda ise 0.91'lik pozitiflik var. Bugün 1.80 değer kazanmış GESAN. Evet, bu arkadaşlar anlaşmalar, iş anlaşmaları, ihale sonucu bildirilen bu iş anlaşmaları kesinlikle şirketlerin karlılığına ve cirosuna olumlu katkı sağlayacak durumdadır.
Çünkü şirketler bunun için varlar ve bunları üretmek için, bu tür iş anlaşmalarını almak için varlar. Bu yüzden kesinlikle yani şunu olumsuz olarak düşünmemek lazım. Niye tavan yapmıyor diyebilirsiniz. Belki ve ben de mesela bugün Borsa İstanbul'un 5 kazandığı yerde 5 yapabilirdi belki ama yine de şirketler açısından baktığınızda elektrik ve enerji şirketleri üzerinde baskı söz konusu. Satış baskısı var. Ve bugünkü açıklama da 17.30'dan sonra geldi arkadaşlar. Geç geldi. Onun da etkisi olabilir. Evet dostlar, hepinize bol bol kazançlar diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bu şirketlerin geleceklerini araştırarak yatırımlarınızı yapınız. Ayrıca kanalımıza da abone olursanız bizim ne dersiniz, hepinize bol bol kazançlar tekrardan.